Evet arkadaşlar, bugün sizlerle pistteyiz. Şu anda pazar günü hamburger yapacağız.
Pazar günü
Böyle hamburger ekmeğimiz var. 7.25'e aldık. 8 adet. Yağımız var burada.
ateşimizi yaktık.
Hem patates hem köfteyi yağda yapacağız arkadaşlar. Pistteyiz.
Köftelerimiz nerede? Köftelerimiz burada.
Sizden iyi bir like sayısı bekliyoruz.
Birazdan yapılışa geçeceğiz.
Ya oğlum arkadaş yazıyor ya. Şu anda köfteleri koyduk, hamburgerin köftelerini.
Patatesleri kızarttık.
Patatesler şurada.
Evet.
Biraz yağda ısınmasını bekliyoruz. Ondan sonra hamburger ekmeğin içine koyacağız.
Kızarttıktan sonra evet. İnşallah babacığım.
Böyle.
Ha, bu etler pişince şey yapalım, devam edelim babacığım.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Yani ne yapıyorsun?
Eti yaptık.
Ne bu ne?
İlk önce böyle
Bu ne şimdi? Bu ne?
etleri koyduk.
Aç aç ki bakalım arasını. Marul, domates, soğan, patates ve domates yaptık arkadaşlar.
Bir de bundan yaptı.
Evet, turşu da koyduk.
Ne? Şu çok değil. Seviyor yani.
Nasıl babacığım?
Güzel olmuş.
Güzel olmuş değil mi? Satın oldu.
Bu ne yapıyorsun koyma.
Satından iyiydi.